Herkese Türk S E M'den merhaba. Ben Tahir Dinç. E, ara ara sizinle e, bu şekilde podcastler yayınlayalım istiyorum. Bu podcastimizde de doğru S E O uzmanı nasıl belirlenir konusunu değineceğiz. Şimdi e, birçok firma için doğru S E O uzmanı çok kritik bir rol oynar. Neden kritik bir rol oynar? Çünkü firmanın e, web sitesinin kaderi S E O uzmanının vereceği kararlarla şekillenebilir. E, doğru bir S E O süreci o firmanın ulaştığı kitleyi katlarca arttırırken yanlış bir S E O uzmanı yanlış hamleler sonucunda e, o firmanın ulaştığı kitleyi e, düşürebilir. Şimdi e, internet herkes için önemli. Bütün firmalar için önemli neredeyse. O yüzden e, S E O uzmanı seçmek e, çok kritik bir mevzu. Peki doğru S E O uzmanını nasıl anlarız? Şimdi birinci mevzu. Doğru S E O uzmanı bir kere tecrübeli olacak. Ya işte ben yedi yıldır yapıyorum. on yıldır yapıyorum. Ya bunlar tecrübe, elbette on yıl çok iyi bir zaman ama kritik zamanları kaçırmış oluyor. Neden? Çünkü iki bin ila iki bin beş yılları arasında arama motorunun ilkel bir hali vardı. Bu ilkel hali neydi? İşte, e, linkin kral olduğu bir dönem. Bu dönemde çok link alan, e, siteler çok iyi noktalara geliyordu. Yani ilk ilkel arama motoru, ilk ilkel PageRank teknolojisi, Google'un ilk felsefi, e, projesi. Şimdi bu dönemi kaçıran kullanıcı, e, arama motorlarının aslında ilk halini kaçırmış oluyor. Ama burayı kaçırmak, e, S E O'da ağır uzmanlığı kaçırmak anlamına da gelmiyor. Bilginiz olsun. Asıl ağır uzmanlığı kaçırma yılları iki bin beş ile iki bin sekiz yılları arasındaki dönem. O dönemde S E O uzmanlığı yapmış olan kullanıcılar bir şeyi çok iyi biliyor. Google hatayı kabul etmez. S E O süreci herhangi bir yanlışı içerisinde barındırmaz. Bu, e, bu dönem S E O uzmanları iki bin beş ila iki bin sekiz yılları arasında Google'un o dominant yapısını görmüş S E O uzmanları, e, her hamlesini defaatle düşünür. Dikkatlice hareket eder. Çünkü, e, sandbox yaşamıştır bir kere. O zamanki web dünyasında kara bulut dediğimiz o sandbox, e, siteyi tamamen arama motorlarından çıkartan, Karanlık bir dönemdi. Daha sonraki süreçlerde e, yani iki bin sekiz ila iki bin on bir yıllarında Google Sandbox, Sandbox'ın çok e, ağır olduğuna karar verdi ve bunu iki üç parçaya böldü. Tamam, bir tanesi yine e, Sandbox'un e, o tam bir yok ediş e, iklimini yaşatıyordu. Ama diğer iki tanesi daha ılımandı. İşte eksi elli. Eksi elli cezası e, mesela birinci sırada olan ve kural ihlali yapmış, Google algoritmasını suistimal etmiş bu site e, elli birinci sırada listeleniyordu. İşte ikinci sırada, üçüncü sırada listelenen siteler yine elli bir, elli iki, elli üç bu tarz sıralara gidiyordu. Yani eksi elli dediğimiz bir ceza türüydü. Ee, işte daha soft e, suistimal etmiş firmalar yani eksi on dediğimiz bir çeşit filtreye giriyordu. Birinci sayfadaki site, örnek veriyorum, ikinci sayfaya düşüyordu. Bu çok kötüydü. Yani birçok e, sitenin e, yani ilk e, filtre döneminde e, ceza almamış birçok sitenin ceza alma sürecini yaşattı yine. Ama bir şekilde artık insanlar e, o süreçleri e, çözdüler. E, ve Google'da bu cezaları artık e, ya yine veriyor ama yani daha yani önceden birdi, üç oldu, şimdi otuz civarı. Kelimeye göre veriyor vesaire. Artık değişik türler meydana getirdi. Yani S E O uzmanı bu ilk iki dönem iki bin ila iki bin beş, iki bin beş ila iki bin sekiz bu iki dönemi kaçırdıysa kritik bazı mevzuları kaçırmış demektir. Özellikle iki bin beş ila iki bin sekiz yılında bu süreçleri yaşayıp yaşamadığını sorun. İkinci önemli mevzu bu sizin işinizi en iyi siz bilirsiniz. Yani kimse sizin işinizi sizden iyi bilemez. S E O uzmanının işi S E O çalışmalarıdır. Siz bunun ilgili S E O uzmanını çağırdınız. İşte bir görüşme yapıyorsunuz, toplantı yapıyorsunuz. Size vaatlerde bulunuyor. İşte şuraya gelirsek şu kadar ziyaretçi, buradan işte şu kadar dönüşüm, işte şu kadar satış vesaire. Ee, peki iş sizin işiniz. Sizi ne kadar bu işin içine dahil ediyor? Ee, örnek veriyorum.
Ayakkabı tamiri, ayakkabı tamiri. Şimdi e, bu kelimede gelmek istediğinizi varsayıyorum. Aslında basit bir kelime. E, bununla ilgili e, sizin içerik üretmeniz de gerekiyor. Çünkü S E O'da e, her içerik e, yepyeni kullanıcıya ulaşmak anlamına geliyor ve her yeni kullanıcı e, sizin e, tüme varım yöntemi gibi e, ana kelimeye olan yolculuğunuza fayda sağlıyor. Şimdi sizin işinizle ilgili bazı kritik e, mevzularda e, sizin biraz e, firmanızı, yaptığınız işi, insanlığa faydalı içerik üretimini, yani bunu yapmanız gerekiyor. Burada sizi e, sisteme ne kadar dahil ediyor? Bu çok önemli. E, yani size bazı görevleri yüklüyor mu, yüklemiyor mu? Yani içerik anlamında olsun. Yani sizi tam bir oyun dışına itiyorsa burada bir sorun oluşabilir. Ee, örnek veriyorum, sağlıkla ilgili bir kliniğiniz var, hastaneniz var. Ee, burada oluşturulacak içeriklerde yani sizin de kontrolünüzün olması lazım. Veya turizmle ilgili bir içerik portalı, şey turizmle ilgili bir içerik yazılacak bir ajantanız var. Burada e, yazılacak içeriklerin e, içerisinde bir şekilde sizin de dahil olmanız gerekiyor. Daha sağlıklı içeriklerin oluşması ve daha doğru içeriklerin oluşması için. Ee, başka yani linkler mevzusu var. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ee, dış internette firmanızla ilgili haberlerin elbette veya içeriklerin, e, linklerin e, mutlaka hani olması gerekiyor. Bu hala e, bir tetikleyici. Burada doğru kullanım çok önemli. Ee, sizinle size bir bütçe oluşturup işte yüz haber portalından işte link alacağım veya elli blogdan link alacağım. Ya bunları kesinlikle bu arkadaşlarla çalışmayın. Çünkü bu tarz çalışmalar e, sitenizde sorun meydana getirme ihtimali var. E, yani bunların e, sorun meydana getirmesinin birkaç farklı nedeni var. İlk nedeni e, kesişim kümelerinin meydana gelmemesi. Şimdi e, kesişim kümelerinin meydana gelmemesi sorunu. Peki bu, bu sorun nedir? Bu enteresan bir sorundur. Ee, yani piyasadaki webmasterların yüzde doksan beşinden fazlası bu sorunu atlıyor.
Örnek veriyorum, bir tuğla fabrikası, fabrikanız olduğunu varsayıyorum. Şimdi siz bu tuğla fabrikasına ne derler? Bir işte tuğla kelimesine gelerek yeni müşteriler elde etmek istiyorsunuz. Ee, peki e, S E O geldi size, S E O uzmanı dedi ki elli tane portaldan size işte haber. Şimdi bir haber sitesi neden sizi yazsın? Şimdi bir neden bulmak lazım. Yani linkli bir şekilde bir de. E nedeni yok. Belli ki S E O yapıyor. S E O için haber alınmış. İçerik değersiz. Şimdi bu tarz e, konularda Google tamam çok fazla eskisi gibi sert değil. Ama e, sitenizi S E O yapıyor diye işaretliyor. Veya e, bizim benim e, algoritmamı suistimal ediyor diye işaretliyor. Sonra doğru S E O süreci yapsanız da olmuyor. E, şimdi nedensiz hareket etmemek gerekiyor. Tamam, örnek veriyorum. İki farklı portal. Biri sağlık haberleri sitesi. Sizin de tuğla örnek veriyorum. Bir pro- projeniz var. Şimdi bunu kesiştirmek gerekiyor ve doğru içerik yazmak gerekiyor ve insanlar o içeriği okuduğunda tamam link olsun veya olmasın. Ee, içi, bu içeriği okuduğunda bir şeyler öğrenmesi gerekiyor. Örnek veriyorum. Tuğla'nın e, sağlığa etkisi var mıdır bilmiyorum. Yani tuğlaların birçok çeşidi var. Şimdi bunun bir etkisi var mıdır sağlığa, ona da emin değilim. Ama kesişim kümesi oluşturduk biz burada. Bir şekilde e, sektörünüzle o ilgili portal arasında kesişim kümesi oluşturmak lazım. Şimdi S E O uzmanları ne yapıyor? İşte tuğla fiyatları diye gidip bir haber portalına reklam veriyor. Şey, haber gidiyor. Ya oradan da tuğla fiyatları diye link alıyor. Bir kere bu agresif pazarlamaya giriyor. Agresif S E O'ya giriyor. Yani bu kabul edilebilir bir durum değil. Yani bu tarz çalışmalarda e, size bir bildiri sunuyorsa bunu kabul etmeyin. Firmanızı tehlikeye atmayın derim. Dikkatlice hareket etmek lazım. E, bir diğer mevzu, şimdi S E O uzmanına şunu demeniz gerekiyor. Benden ne istiyorsun? Hani benim üzerime düşen görevler nedir? Şimdi S E O uzmanı content kısmında sizi dahil etmediğini varsayıyorum. Bu çok tercih, ne derler, belirleyici bir unsur değil bu arada. Fakat web sitenizle ilgili güncellemeler gerekecektir. Çünkü örnek veriyorum, sitenizi iki yıl önce veya üç yıl önce o dönemin teknolojilerine uygun bir site yaptığınızı varsayıyorum. Ama üç dört yılda her şey değişiyor. Bir web sayfasının ömrü ya ortalama dört yıl beş yıl. Çünkü teknoloji değişiyor.
E, sitenizle ilgili e, hem teknik kısımda e, hem on-page S E O'da istekleri olacaktır. Web ekibinizin bu isteklerini yerine getiriyor olması gerekiyor. Hangi istekleri istediğine bakın, analiz edin. <clears throat> E, harici bir S E O uzmanında e, hangi e, nasıl belirlenir, nasıl belirlenir, hangi özelliklerin olmasını isteriz? E, sanırım bu kadar. Aklıma gelen başka yok. Bunları e, sorun. Referanslarını öğrenin. Bir diğer mevzu referans konusu. Bu çok e, başı başına bir mevzu. E, nedir bu mevzu? Şimdi sektöre göre e, S E O'nun sektöre göre S E O'nun bir akışı vardır. Burada ne demek istiyorum? Turizmin S E O sürecini, bir ajantanın S E O süreci mesela çok farklıdır. Bir dijital marketingin S E O süreci tamamen farklıdır. Bir e, hastanenin, bir sağlık firmasının S E O süreci tamamen birbirinden farklıdır. Ve birbirinden farklı bağlantıların olmasını bekler. Örnek veriyorum, bizim turizmle ilgili bağlantılarımız çok güçlü. Niye? Çünkü yirmi yıldır ben turizmin içerisindeyim. E, turizmle ilgili birçok içerik üreten firmaya sağlıyorum. Kendim Turizm Yazarları Derneği üyesiyim. Vesaire, oradan bir sürü ahbaplıklarımız var. Şimdi ben bu konuda mesela çok iyiyim. Ama e, başka biri de örnek veriyorum, e, sağlık alanında çok iyidir. Oradaki derneklere üyedir. Oradaki e, siteler, site sahipleriyle haşır neşirdir. Şimdi e, burada e, ilgili uzmanın sektörel deneyimini de sormak gerekiyor. Bu sektörel deneyim uzmanlığı da çok önemli. E, bunları e, sormanızı da tavsiye ederim. Sizin sektörünüzde özellikle bir deneyimi varsa bu e, o S E O uzmanı için çok büyük bir avantaj olacaktır. Çünkü daha önce o yollardan, o çalışmalardan, o kelimelerden ne olacağını, hangi siteden ne gibi etkileri olacağını biliyordur. E, onlarla çalışmaya özen gösterin derim. Bu haftalık bizden bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese bol kazançlar.